Ecarteks marka koltuk koruyucu kılıf aldım. Onları şimdi monte edeceğim. Şöyle küçük küçük şeyler geliyor. Şurada lastikleri oluyor. Onu kolayca takabiliyorsunuz. Şöyle görüldüğü gibi. Önce bir lastiklerin içinden geçiriyoruz. Şöyle geçirdim. Aynı şekilde arka tarafında geçiriyorum. Arka tarafında geçiriyorum bu şekilde. Evet, sonra geçtikten sonra bu şekilde oluyor. Sonra bunu da koltuğun içine doğru ittiriyorsunuz. Ondan sonra da arka tarafta düz olmasını sağlıyorsunuz. Evet, bu şekilde olmuş oldu. Şurada da bir cebi var, küçük bir cebi. Bu şekilde 3 tane oluyor. Ben şöyle şu şekilde daha önce geçirmiştim. Aynen bunu da ittiriyorsunuz içine. Arkadan düzlediğinizde geri gelmesini engelliyor. Üçüncüsü de burada. Üçüncüsünü de takalım. Evet. Bu şekilde kolay bir montajı var. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şuralarda da lastiği var. Lastiğini de şuradan böyle kolayca şeyin altına şöyle sokabiliyorsunuz. Şöyle de düzeltirsek. Evet. Şuralar. Şurayı da şöyle yapalım. Evet. Tabii tam sanki. Bunu böyle sokarsak. Şöyle. Evet. Yani biraz tam herhalde şunları kapattı birazcık sadece ama muhtemelen çok da sıkıntı olmayacaktır.
Evet, montajdan sonra bu şekilde oldu. Önleri de yapalım. Evet, ön taraf için de yine aynı. Şöyle iki tane şey vardı. Bunları taktım. Şöyle yanında gelen kancaları var. Kancalarını da taktım. Onları da monte edeceğim. Evet, yine bunları böyle arka tarafa doğru, içine doğru sokuyoruz. Arkadan çıkaracağız onları. Bunları da böyle buradan aşağıdan geçirip alttan birbirine bağlayacağız. Şöyle hatta geçirebilirsiniz. Şuradan kenarından geçip yapılabilir. Bu şekilde buradan da lastiği geçirip alttan bu şekilde birbirine kancaları geçirdim, sabitledim. Evet, bu da bu şekilde oldu.